Öncelikle size hepinize hoş geldiniz siteme. YouTube'dayım ben. Sizin için güller, ada çayı, tarçın, bunlardan ateş yakacağım. Tüstü olsun. Evinize iyilik, mutluluk, huzur, bolluk gelsin diye. Hepinize, hep benim siteme gelenlerin hepsinin nasibine okuyorum. Duanı, duayla size bunu yollayacağım. Hepinize bolluk, nasip, huzur, evinize bereket, kötülüklerden korusun Allah. Kötüleri kovuyor, iyileri alıyoruz. Hepinizin nasibine olsun benim siteye gelenlerin. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şimdi falınıza bakıyorum. Bu kahve falıdır. Kahve falına baktığım için bu falı hepinize yatırmışımdır. Benim siteye gelenlerin hepsinin gelenlere yatırmışımdır. Onun için size bunu okumak zorundayım. Ha. Okuyorum. Önünde hemen taptazecik bir gelin var. Gelin geliyor. Bol, nasibi bol. Öyle arkası önü açık, çok güzel, nasipli bir gelin olacak. Siteme gelen bir gelin değil, bu gelinlerin hepsi olacak. Benim siteye gelen, evlenen gelinlerin hepsinin olacak. Sade bir tek bu gelin değil. Burada bir tane gösterdim. Ben hepinize yatırdım ama hepinizin olması lazım. Bir topluluk var, oturuyorsunuz, sohbet yapıyorsunuz, eğleniyorsunuz. Yine öyle Allah öyle bir nasip vermiş, nasip vermiş. Böyle bolca göke kalkacaksınız. Çok iyi bir şeyler olacak. Allah size bolluk verecek. Daha fazla öyle yerden öylemesini almış, havaya kaldırmış. Böyle güzel nasipleriniz olacak. Kötülüklerden korunuyorsunuz. Yola gideceksiniz. Yoldan geleceksiniz. Nasiplisiniz. Sıkıntılarınız var. Sıkılmışsınız. Sıkıntılarınız var. Aşk var. Aşk var. Sevgi var. Mutluluk var. Koşuyorsunuz böyle. Aşka mı koşuyorsunuz? Aşka koşuyorsunuz sen. Öyle bir şey var. Arkası huzur, mutluluk. Böyle.
Müjde, müjde dolu. Hepinize birer müjde var. Müjde çok olunca, bunu hepinize baktığım için hepinizin müjdesi çok olacak. Yani müjdeler gelecek hepinize. Öyle demek. Böyle kalabalıklar var. Tup tup kalabalığınız var. Çok iyi olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunlara da çok güzel böyle böyle. Demek hepinize böyle iyi bir şeyler olacak. Değişiklik olacak. Değişiklik. Değişiklik bir huzur olacak. Denizler gözüküyor. Irmaklar gözüküyor. Dağ gözüküyor. Taş gözüküyor. Hep ayrı ayrı hayvanlar gözüküyor. Hayvan demek hayvancılık yapacağım demek. Öyle sıkıntınız var. Yani oradan öyle alacağınız. Ya çok güzel, huzurlu denizi gözüküyor. Deniz şeyleriniz, gezmeye gideceksiniz. İşinizi, aşınızı alacaksınız. Almayanlara varsa nasibi bol olacak, bir iş alacak. Aşk isteyene aşk verecek. Aşk olmayana da aşk yeni gelecek. Kapılarını çalacak. Yani güzel bir şey olması gerekiyor benim falıma gelenler şeyime, siteme. Siteme abone olmayı da unutmayın canlarım. Ben sizin daha özel baksam harika bakarım. Onun için bakıyorum. Dileklerinizi tutun, dileğinizi tutun ha, dileğinizi tutun. Dileğinizi tutun. Hemen oluyor. Hem de dileğimiz çoktur. Öyle az dilek dilememişsiniz. Çifter çifter dilek dilemişsiniz bak. Dilek tutayım tut deyince tek dilek tutmuyorsunuz genellikle bak. Görüyor musun dilekleriniz? Dilekleriniz gidiyor böyle yürüyor. Bol bol biriniz ev satın alacağınız, biriniz para alacağınız, biriniz boş geziyorsunuz. Bir kısmet verecek Allah. Kısmetiniz gelecek. Kafanızı sıkmayın. Her şey daha iyi olur inşallah. İyi de olacak. Öyle gözüküyor. Benim falıma gelenlere Allah ayrı ayrı bir müjde verecek size. Hepinize iyi olsun, hayırlı olsun. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Hepinizi gelenlere sağ olsun, gelmeyen de sağ olsun. Bu dünya hepimizindir. Hepinizi öpüyorum canlarım benim.